Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlere Mount and Blade Warband Azgad moduna devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en son turnuva yapmıştık. Turnuvalardan ciddi paralar kazanıyorduk. Bu arada bunlar yaya. Biz de level aldık. Bu talimci beceriğine geliştikten sonra diğerkilerine de vereceğim. Envanter yönetimi tamam. Okçuluk ve çift elli silah. Tek elde olur. Bir hana bir gidelim. Kimler varmış burada? Şehirlik adam. Oğlum sakin olun lan, bir hemen ayağa kalkmayın. Yani ayağa kalkın da saygıdan. Hancı ne haber? Bir şey yok. Biz bir topuk. Bizim adamlarımız var. Sıkıntı yok da. Başka bir şehre Veluca. Oo, Rodoklarda bayağı bir yağma atmış birileri. Rodoklarla acaba kim savaştı? Bu neymiş lan? Usta işi gönderildi silah. Sarranit kılıcı. Aga burası Sarranit yeri değil. Niye o kadar çok Sarranitli itemi var? 18.000 dinar. Bak temiz. Bak bunu alabiliriz arkadaşlar. Bak, bu sağlam. 21 bayağı bayağı bize sağ. Uf. Güzel olduk da kafamız. Kafalık olarak olabilir. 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 4000 dinar da buna verdik mi? Ama olmadı ki aga, bu daha iyi oldu. Bak bu biraz daha iyi oldu. Tamam ya. Silah tüccarlarına bakmıştık. Hanına gitmiş miydik buranın ya? Yok, gitmemiştik. Hemen aydınlanıyor etraf. Aga. Bana katılmak isteyen. Bak. Bahestur. Bahestur'la bir işim yok. Ama Bahestur'u alıp acaba köyümü verebilirim. Gel bakalım Bahestur. Tamam. Silah kaçakçısı. Ago sende neler var mesela diğerkilerinden farklı? Gayet güzel. Alacağım. Yakında alacağım. Sizi alacağım. Bu arada erzak alalım birazcık. Tamam. Üzüm, domuz eti almayalım. Ekmek, sosis, tahıl. Tamam. Yeter bu kadarlık. Soyluları topla. Neyse. Topuk. Bizim adamlar yetişe dursun. Bu Bahostur'la konuş bakayım. Bir sana bir sorum olacak. Toprak sahibi al sana have köy. Al. Oo, Svadyalılar gelmiş buraya. Aslanlarım benim. Savaşından Uxkal. Uxkal'a bir gidelim bakalım. Oğlum burada ne oldu lan öyle? Obo, kervanlara bak. Oo, kara şövalye. Gelin aga. Size verebileceğim her zaman bir param vardır. Alayan gel. Gel ileride sana da bir tane toprak veririm.
Tamam, biz 61 kişiyiz. Biz bir şöyle bir yardıralım. Şu şehire bakalım. Şehrimiz olması yok mu yani arkadaşlar? Bir şehir alalım yani. Bu kadar azken. Yaya. Şunları şöyle bir yukarı alma. Alayanı yukarı al. Bizim Jeremus level falan almadı. Haris. Agam. Oo, gel bakalım. 9 saat. Emir bana kafa attı. Gelsin. Gelsin bakalım. Gelsin bakalım. Artistliği kimeymiş? Agam şövalyeler. Alo. Bak adamlar geliyor. Bunlar Sarradin'in olduğuna emin miyiz biz? Hoppa. Memlükleri de geldi. Tamam, bizim şövalyeler hallede dursun da. Agam hep mi şeysiniz lan? Hep mi hayvan gibi birliksiniz? Oo, kelle gitti adamın. Hoppa, senin de kelle gitti. Oğlum bunların hepsi beni çok seviyorlar. Beni çok sevmiyorlar da. Agam. Şu atın da. Agam ben bir ineyim mi? Heh, attan in. Heh. İn lan oradan. İn. Kelleni alırım senin. Bizim acemileri indiriyorlar. İndirsinler bakalım. Aslanım şövalye. Şu kara şövalyeleri nereden alacağız bilmiyorum ki ya. Bunların böyle köy möy olsa biz yetiştirsek olmuyor mu? Of. Agam hadi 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 hadi. O kaçmasın, o kaçmasın. Aha da indirdim onu. Oğlum bunlar niye kaçıyor lan? Kaçmayın lan. Ay senin ben atacağın yere bir sağa bir sola. Aha da vurdum ayağında. Sırtından da vurdum.
Oğlum. Bunlar var ya, akıllanmazlar. Bizden ölü var mı? 2 kişimiz ölmüş. Bir şey değil, bir şey değil. Artık bu zayiatlar olur. Hop. Bunlar talimli Nord yayası. Bunlar da normal yaya. 46. Gayet güzel. Ama hepsini almaya gerek yok şu anlık. Yani bildiğiniz gibi şehir kuşatıyoruz burada. Yarına kadar bekle bakalım. 30 kişi bana saldırmaya cesaret etti. Mantıklı. Çok mantıklı bir fikir. Yani. Oğlum bunlar hep mi atlı ya? Bunlar güçlü ya. Gayet güçlüler bunlar. Yani. Ha, öldürün. Oo, kara şövalyemizi öldürdüler. Olamaz. Olamaz. Böyle olamaz. Onanın gel buraya. Gel şimdi buraya. Sen bittin aga. Kafama bir tane ok yedim ama. Oğlum seni ben yaşatmayacağım. Seni ben yaşatmayacağım. Hah. Öl sen de öl. Bak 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 bak. Şerefsizler de. Bak bak lan öl. Kafandan vurdum seni ya. Vicdansız. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Hoppa. Gel buraya. Gel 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 gel. Hoppa. Gırtlağın gitti. Agam bir kişi mi ya o? Bir kişi ise çok beklemeye gerek yok arkadaşlar. Böyle alalım hemen. Balyozcusu. Tamam. Şunları talim Nord yayası. Bunlar da Nord yayası. Bunlardan da belki bunları alabiliriz. Sultan Hakim geliyor. Hakim Bey. Neyse. Ben böyle bir uçayım. Hakimlik bir olayımız yok bizim şu anda. Level aldık. Talimci yeteneğimiz arttı. Talimcinin üstüne bir de İkna olabilir mi? Bence esir yönetimi daha mantıklı geliyor bana. Çift elli silah. Tek elliye de ver biraz. Talimli Nord E'si. At bunları içeri. At gitsin. At. Dur, unut gitsin. Şu anlık bir işim yok. Şu anlık bir işim yok. Sultan Hakim'i tokatlayabilir miyiz? Sanmıyorum tokatlayabileceğimizi. Çünkü 72 yani çok zor. Jamiçek. Sultan Hakim Bey. Bey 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 bey. Sultan Hakim Bey. Sizi ben hiç görememiştim. Aslında ben sizi çok seviyorum, biliyorsunuz mu? Oğlum bak, bunlarla <laughs> Sultan Hakim'i alırsak daha da ben bir şey demiyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Agam bakın lütfen. Kara şövalyeler. Krallar. Bak baltanıza kurban olduklarım bakın. Bu adamlar güçlü adamlar. Yani hatta bayağı güçlü adamlar. Yani bildiğiniz gibi öyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Allah, bizim adamlar boş değil de. Sanki çok bir iş yapamazlar gibi lan geliyor bana. Çünkü bayağı bir kalabalıklar bunlar. Peki biz şöyle az daha uzaklaşsak ayrılabiliyor muyuz? Ve geri çekilme falan var mı? Ulan bizim şövalyeler hallediyor mu? Lan. Gel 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 geri zekalı gel. Gel. Gel mal. Hay senin ben. İlla öldürtecekken. Böyle bir geri çekilsek. Aha, ayrılabiliyoruz. Agam ben şöyle biraz topuk yapsam.
Lan bir sus. Manyak, içimizden geçiyorlardı az daha. Bekle bekle, geleceğim bak sana. Bekle. Lan. Sen bir dur. Şu arbeletçilerin bir kısmını alsam yeter bana. Böyle bir gelsin o. Gel lan. Ulan Emir Nuam girdi. Beni izleyin. Gelin gelin gelin. Bakın agalar. Bu adamlar taktik yapıyorlar. Siz bir bu konumda kalın. Siz de bu konumda kalın. Bakın. Arbeletçiler. Hah. Hah. Sıksanız oğlum, bir şeyler yapın lan. Alo. Oğlum hepsi yani ilk defa eline arbalet veren adamlardan ne bekliyorsun? Herkes hücum mecbur. Ne yapacağız? Yine hücuma kaldık. Hey gide. Ben bilmiyorum ya. Sevmedim atı ben. Ben şövalyelerim olmadan giremiyorum ya. Lan. İn lan. İn o attan. Öl. Neredelermiş bunlar? Kaçıyorlar. Yardır. Bak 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 bak. Öl lan. Oha, bizim kafasını kesti diyor lan. Bizim adamın kafasını kesmiş bu. Ha, bu kadar. İki ölümümüz varmış. Tamam. Oğlum bu adamlar hep kaçıyor zaten, anlamadığım bir şekilde. Birinde biz yakalayamadık. Biz gidelim o zaman. Karakter level alamadık mı? Tamam. Bir kısmını buraya yerleştir. Şunları talimli Nord arbeletçisi yap. Bari biraz talimli olsunlar. Şu acemiyi at şuraya. Alayanı boş ver. Şövalyeleri topla. Bizim bu şövalyeler acaba kaç kişi oldular? 14 kişi daha var. Oğlum 90 ne ya?
90 dinar haftalık ücret. Aga el insaf, el insaf yani. Biz bu parayı hayatta turnuva yapmadan alamayız arkadaşlar. Hayatta turnuva yapmadan alamayız. Mecburen turnuva yapacağız. Han. Köle tüccarı ne haber lan? Kervan muhafızı. Arenaya girsek biz. Dur bir geceliği burada bir atlatalım da arenanın kapıları şimdi kilitlidir filan. Hı, tamam. Arena. Agam turnuva. Narra ve Barriye. Narra ve Barriye. Narra sanki buradaydı. Narra'ya doğru bir hızlıca yardıralım bakalım. Hadi turnuvaya yetişelim de. Yetişemedik. Neyse bir dahaki günü bekleyelim. Mecburen barınma ücreti veriyoruz. Adamları da yanımızda gezdiriyoruz. Turnuvaya katıl, bahis oyna, 1000 dinar yapış gitsin. Şu hala acilen o kılıçlardan istiyorum ya. Sağlam baltalardan. O baltaları alıp yardırmamız lazım. Öl lan. Öl. Aslanım benim. Şöyle. Agam iyi hoş güzel de. Sen mal mısın ya? Ha? Bizim kılıç bayağı sağlam oldu. Aralarına dalarız artık da. Kimse kalmadı. Alo, okun çekmene gerek yok. 1000 dinar bas. Yapış. Peki o silah tüccarları olduğu gibi şey tüccarları da var mı? Zırh mı? Yani merak ediyorum. Öleceğim mi? Nerede benim baltam? Hah. Bu sanki biraz daha iyi ya. Bana bilmiyorum. Biraz daha iyi geliyor bana. Nedense.
Bu herhalde bak kesin bak o kadar belli ki bu kergitlerden oldu. Yani o kadar basic ki. Öl ulan. Öl. Öl. Çahurgenvayn. Çiharukka. Neyse işte ismi. Bas. Gel bakalım gel. Aga önümden çekil işte ya. Ben ivmeyi almışken bana niye önüme geçmiyorsun? Tamam onu siz indire durun. Siz onu indire durun. Ben de şuradan şöyle arkadan. Bak bak seni bir yerden tanıyorum. Bak o şerefsiz bizi içimizden geçen oydu geçen. Son birebirdeki turnuvada. Daha yok. Daha öyle tek atmalar falan. Oha biri bize ok atıyor lan. Burada ben gözüm mü kaydı? Bir şey oldu ama ok geldi sanki bana ya. Ben öyle gördüm. Ya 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 ya. Hoppa. Aa arkamdaymışsın ya. Ya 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 ya. Açsana oğlum o kalkanını. Bu kadar. Tamam bahis 1000 dinar daha. Gel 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 gel. Ben bunu biliyorum. Bu Çahurka Noyan. Agam bu şehir senin diye mi sen burada artistlik yapıyorsun? Ha? Kergitler toprağınızdayız diye artistlik yapıyorsun. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ha? Öl. Aslanım benim. Daha. Aha bak ben bu adamı biliyorum bir yerde. Bak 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 ben bu şerefsizi biliyorum, beni öldürmüştü çünkü. Zerina. Sen var ya sen. Tamam paramız katlandı. Aha kitap tüccarı. Oo. Agacığım zeka özelliğimiz artı 2. Al. Aga sana bunları biz verelim. Al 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 al. Bizim işimize hiç yaramıyor biliyor musun bunlar? Tamam bakalım bak. Karizma yeteneğini esir yönetim. Bunu da al. Şöyle aşağıya doğru bir diz. Fast feeding bilmiyorum onun ne olduğunu. Onu bir geç. Mühendislik geç. Silahlar kitapçılığı. Talimci beceri Adventure'dayken bir katlı. En iyisi.
Fat feeding bilmiyorum. Güçlü germe yeteneğini de bunu da alıyoruz. Envanter'deyken yara bakımı boş ver. Zeka özelliğini bir olur. Silah ustası ve tek elli. Bak, silah ustası için okunabilir. Peki çeviklik. Güçlü fırlatma. Bu da çeviklik için okunabilir. Peki güçlü fırlatma ve çeviklik yeteneği. Bunun kartını aldık. Fırlatmalı silahlar. Heh. Silah ustası yeteneği için kılıçlarla savaşma şey değil mi? Kılıçlarla savaşma sanatı, tamam. Envanter yönetimi yeteneğini arttırılmış. Ki onu da almadık mı? Yok, almamış. Al bakalım bunu. Tamam. Oha, 39.000 dinar mı? Biz bunların hepsini okuruz. Acaba okuma hızı nasıl? Ancıyı boş ver. Geç. Pazar, silah tüccarı. Bu neymiş lan? Çift çelik pala. Hızı 91. Savurma 49K. Silah 105. Alınabilir yani. Para var zaten. Oo, zaten hemen hemen kafa kafaya denk geldi. 60'a. Tamam. Tamam aga. Bize ama biraz daha turnuva lazım. Bunu yaptıysak biz. Bu arada o kitaba bakacağım. Tamam. Bariye ve Praven. Praven'e gideriz de. Kamp burada. Heh, dur dur dur. Agam hepsini okuyacağız. Bundan başla işte. Burada bir sürü bakalım. Kuşluk vaktine başladık. 25 Nisan kuşluk vakti. Bir günde ne kadar? Yüzde kaç kitap okuyacağız? Onu merak ediyorum. Alacakaranlık, akşam, gece yarısı, gece ve şafak, kuşluk vakti. Tamam. Tam bir günde kaç? %16. %16 okumuşuz bir günde. Bayağı gün. Bayağı gün bekleyeceğiz. Bir 6-7 gün bekleyeceğiz. Bir 6-7 gün bekleyeceğiz. Güç bas. Talimci 5. Okuma <laughs> yeteneğine versek. Yani %5 içinde verilir mi ki? Bilmiyorum ki. Ya biz onu şeyde ayarlarız arkadaşlar. Birazdan ayarlarım ben onu. Güzel bir şeyler yaparız. Envanter yönetimi. Okçuluk. Çift eli silah. Al tek elli. Al bir tane de bununla. Kalmasın. Halmar'a doğru. Oo, bizim düşmanlar Halmar'ı alıyor. Vay anasını vay.
Peki öyle olsun bakalım. Halmar kuşatma altında. Hadi bakalım Halmar'ı alın da ben de Halmar'ı sizden alayım. Oğlum bu ne lan, tüccarlar nasıl geçiyor? Aha girdiler. Girin bakalım. Halmar'ı alırlar bunlar da. Jeramus level 6. Aha. Mallar alamadılar. <laughs> Ha! Salaklar. Ana. Tam mal bunlar ha. Vallahi tam mallar. Ana alamadılar. Tüh, tespit etmeye verelim bir de. Nerede? Tespit etme. Heh. Bize yardımcı olur da. Ana adamlara bak, alamadılar. Üf. Bunlardan bir şey olmaz. Balıkçı kampı. Boş ver balıkçı kampını ya. Alo Sultan Hakim. Çık ulan çık. Savaşalım. Ha, yiyorsa savaşalım. Alo. Sultan Bey. Aha biri çıkıyordu. Ulan hemen de girdi kalesine ya. Hemen de girdi kalesine. Bunları bari şuraya bırakalım da. Bunlar çok para yiyor. Bari burada bir haftasını tamamlasınlar. Burada biraz bekle bakayım. Burada bir haftanızı bir tamamlayın. Ondan sonra. Ha, biraz para mara gelsin. Turnuvalar yaparız. Tamam tamam. Arkadaşlar bölümlük bu kadar olsun. Ben okuma şeyini halledeyim. Bütün kitapları okuyayım. Geleyim arkadaşlar. Yani burayı yani izletmek istemem. Bütün kitapları okuyup geleceğim bir tek. Bir dahaki bölüm bütün kitapları okumuş bir şekilde. Siz de hızlıca ileriye. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.